Şey, bir cevapsız araman var da özel numara. Ya yani sen mi aradın dedim. Ya tabii ki kayıtlı numaran da yani. Belki gizli numara yapıp aramışsındır. <laughs> Öf, tamam Kubi, tamam, tamam. Hadi, hadi bay. Ya bu da arayıp duruyor, sonra inkar ediyor. Deli ya. Anam, ben aradım, ben. Ofisin numaraları gözükmüyor ya ondan. Yok. Yok, yok Kubilay'dır o, Kubilay'dır. Yok, <laughs> Yo, zaten eve de böyle sessiz telefonlar geliyor. Taktı yine beni kafaya. Salettin Bey yemek fişleri... ...ayın beşine kadar personelden alınacak dedi. Ben ileteyim dedim de. Burhan abi! Gel bir muhabbet edek ya. Ee, Burhan Bey, biz... Geçen gün size çok büyük bir haksızlık yaptık. Yani sizinle o olayın hiçbir ilgisi yokmuş. Ay ne olur kusura bakmayın. Abi sağ ol. Beni de idare müdürü olarak tavsiye etmişsin. Kıvırır zeki çocuğu falan demişsin. Gerçi o iş olmadı ama... Gerçekten çok teşekkür ediyorum ya. On numara bir insansın yani baş tacısına. Rahatsız olmayın. Gerek yok bu sözlere. Kalp bir defa kırılır. <laughs> bir defa. Ay, çok ayıp oldu adama ya. Ya Fato, <laughs> senin sevgilin yüzünden adamı linç ediyorduk ha. Kaşı gözü patlamış ya. Biz nasıl böyle bir şey yaptık ya? Oysa gitmiş garibim bana iş ayarlıyormuş. Ay yazık ayol, zavallı. <laughs> Ay konuşmuyor bizimle. Öf. Nasıl böyle ezik ezik duruyordu ya? İçim parçalandı. <laughs> biz bu adama niye bu kadar sert davranıyoruz? Evet ya. Yani geldiğinden beri zavallının bize böyle hafif taciz dışında başka bir zararı olmadı ki. Arkadaşlar Burhan Altın Topu topluma kazandırmamız lazım. Hata ettik. Telafi etmeliyiz. Bunu tamir edebiliriz hep beraber. Niye çağırdınız ki beni buraya? <laughs> Yine hırpalamak için mi? <laughs> Kendi sadis hislerinize beni alet etmek için. <laughs> Ama yoo... o tren gitti, bitti. Benim kalbim şu kaşımdaki yarayla birlikte kabuk bağladı. Acının rüzgarı mı bu? Yo, yo. Artık incinmiyorum. Ya Burhan abi bizi affet. Hata ettik biliyoruz. Bak sana pasta aldık. Ee, Burhan Beyciğim, hani hep böyle siz derdiniz ya... ...akşamüstü böyle çay saati yapalım, ortam kısılsın falan diye. Hazır pasta bu. Biz hiçbirimiz sizin kadar marifetli değiliz ki Burhan Bey değil mi? Artık idare edin. He, <laughs> yani siz bir yerde İdare müdürsünüz. İdare edersiniz artık. <laughs> Senin esprini çaldım. Gördün mü? Dokunmayın bana. Köşeden bir pasta alınca oluyor mu ya bu işler? Oluyor mu? hemen düzeliyor mu ya bu işler? Hiç haberimiz yok. Burhan'ın eleminin sıkıntısının acılarının karşılığı, bu kıtırık meyveli pastamıyor. <laughs> Kuduz köpek gibi gündüz vakti tartaklanmanın bedeli bu kıtırık ya? Döv Burhan'ı, parçala Burhan'ı, sırtından vur Burhan'ı, vur, parçala Burhan'ı, hanı Kandispanya'nın üzerine krema sürülüp meyve dizilince düzeliyor öyle mi? Vay yanasın. Hemen düzeldi mi ya? Vay yanasın. Dostluklar kaldığı yerden devam eder ha? E diyor mu? O kadar basit mi? Yuvami tabii... ...aslında çok haklısınız. Biz çok ayıp ettik. Ama... ...insanlık hali. Peki size kendimizi nasıl affettirebiliriz? Ya Buran abi sen hep derdin ya gidelim böyle beraber bir hamburger yiyelim, bir kumpir yiyelim derdiniz yani. Gidelim mi hep beraber bir yerlere? Şesut... Mesela hamburger değil ki. Mesela paylaşma meselesi. Paylaşmak, bir şeyi paylaşmak, ikiye bölmek. Mesela bu. Bu kadar yaşanmışlığın, bu kadar hani ortak hislerimizin bir önemi yok mu? Siz yani beni anlamadınız mı? Siz, siz ve diğerleri burada olmayanlar beni anlamadı mı acaba? Tamam abi sen söyle nereye gidelim? Gezelim, beraber paylaşalım, kaynaşalım, iç dünyalarımıza girelim. <laughs> e o zaman pazar günü pikniğe gidelim. Ha? Çok güzel bir mesire yeri biliyorum ben. Piknik mi? Hani böyle bütün gün böyle. Ha. <laughs> Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana. Bursa'nın biraz yukarısı. Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı. Avrupa yakası.